Herkese merhaba. Bugün yine bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. 25 küçük kareden oluşan şeklin her satır ve her sütununda bir ve yalnız bir küçük kare karalanarak desenler elde edilmektedir. Bu kurala göre en çok kaç farklı desen elde edilebilir? A 16, B 20, C 24, D 42, E 120. Oldukça güzel bir permütasyon sorusu. Şimdi burada 5 tane deney yapacağız peş peşe. Birinci deney. Birinci satırdan rastgele bir kareyi taramak, karalamak. İşte birinci satırdan rastgele bir kareyi birinci deneyi yapıyorum. Kaç çeşit seçerim? 5 çeşit seçerim. Mesela ben şunu seçtim. İşte birinci deneyi seçtim. 5 çeşit. Peki şimdi ikinci deneyi yapıyorum. İkinci satırdan bir kare seçeceğim. Şimdi burayı seçersem o zaman bu sütünde iki tane seçilmiş olur. Onun için burayı seçemem. O halde geriye 4 tane kaldı. Şurayı seçeyim ben de mesela. 4 şanstan. Peki gelelim üçüncü satır. Üçüncü satırda şurayı ve şurayı seçemem. Yani iki tanesi gitti. Geriye kaç tane kaldı? 5 taneden ikisi gitti. 3 çeşit seçebilirim. İşte bir tanesi şu. 3 çeşit seçtim. Şimdi dördüncü deneyi yapıyorum. Burayı karalayamam. Burayı olmaz. Burası olmaz. Ya şu ya şu. Şunu seçiyorum. Beşinci deneyi beşinci satırda bir kare seçip karalamak diye değerlendirelim. Şunu seçemem. Çünkü bu sütünde 2 olur. Bunu da seçemem. Çünkü bu sütünde 2 tane olur. Bunu da seçemem. Bunu da o halde benim için tek seçenek kaldı. Bu deneyi ben bir çeşit yaparmış. Şimdi bu söylediklerimizi tek tek cebirsel biçimde ifade edelim. Birinci deney, birinci satırın karesinin seçilmesi deneyi. M1, 5 çeşit seçildi. İkinci deney, İkinci satırdan bir kare seçilmesi deneyi. 4 çeşit seçildi. Neden? Çünkü bir tanesinin sütünü artık seçilemez olduğundan koşul böyle verilmiş. Gelelim üçüncü satır için üçüncü deney, dördüncü satır için dördüncü deney ve son satır için beşinci deney. Peki bu deneyler peş peşe yapıldığından, hepsi sırayla peş peşe yapıldığından bunların tümü kaç çeşit gerçekleşir? T eşit N1 çarpı N2 çarpı N3 çarpı N4 çarpı N5. Biz buna çarpma yoluyla sayma ya da saymanın temel ilkesi diyoruz. O zaman sonuç neymiş? 5, 4, 3, 2, 1. Biz bunu kısaca 5 faktöriyel ile gösteriyoruz. Çarpmayı yaparsak 120 bulunur. Yani oldukça güzel bir permütasyon sorusudur derken bakınız 5 kişi doğrusal biçimde kaç çeşit sıralanır sorusuyla aynı soru. Ve yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.